Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere okuldan sonra neler yapıyorum bu videoda bunu gösterdim.
Uh-huh. Check. Check. I'm trying to bring it to
Bu videoda gördükleriniz aslında bir rutin değil. Her gün değişiyor ama genel olarak her gün mesela ders çalışmaya çalışıyorum. Eğer bu tarz bir video hoşunuza giderse devamını da çekmeyi düşünüyorum. Umarım hoşunuza gider. O zaman gelin videoya geçelim. Bu aralar okula gitmek için kalkarken çok zorlanıyorum. Geç yattığımdan da olabilir. Bu yüzden de odamı toplayamıyorum okula gitmeden önce. Ben de okuldan dönünce topluyorum. Burada da papatya çayı yapmışım. Normalde kahve falan yapıyorum. Öyle çok genelde içmem ama içeyim dedim bari. Ve birazcık dinlendikten sonra dinlenme kısmını çekmemişim. Matematik çalışmaya geçtim. Matematikten fonksiyonlar videosu izlemeye başladım. Fonksiyonlara geçtik. Cumartesi pazar araya girince birazcık unutmuşum. Bu yüzden de tekrar edeyim dedim. Ardından da defterde hocanın yazdırdığı şeyleri tekrar ettim. Burada da Ikea'ya gitmek için hazırlanıyorum. Hem dolaşmış oluruz diye hem de birkaç bir şey alınacaktı, onları alırız diye anneannem, annem ve ben gittik. Burada da çok tatlı bir kedi var. Cidden aşırı kalabalıktı. Normalde bizim evimizde arabayla uzaklığı 5-10 dakika falan. Ama bu kadar trafik olunca yarım saat o kapının önünde bekledik. Ama en sonunda girebildik. Bu arada Ikea'nın içi de yine çok kalabalıktı. Bu yüzden çok da bir şey çekemedim ama çekebildiklerimi de buraya ekliyorum.
Tekrardan merhaba. Sonunda eve gelebildik ve aldıklarımızı hızlı bir şekilde göstereceğim. İlk önce normalde Ikea'ya hem salona bir şeyler almak için hem de şu arka dekorasyonu değiştirmek istiyordum ben. Orası için birkaç bir şey bulurum umuduyla gitmiştim. Hiçbir şey bulamadım. Ama burayı değiştirmek istiyorum. Eğer fikirleriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Trendyol'dan da yine birkaç bir şey sipariş edeceğim. Artık online'dan sipariş etmeye karar verdim. Çünkü yani bulamadım. Ya da çok dikkatli bakamadım bilmiyorum ama biraz da değiştirmekten korkuyorum. Ya bir daha güzel yapamazsam. Şu an aslında benim çok hoşuma gidiyor ama birazcık sıkıldım. Neyse. Şimdi hemen aldıklarımıza geçelim. Odam için bu şekilde kağıt lambalardan aldım. Bunlar benim zaten hoşuma gidiyordu. Bunlar böyle top gibi oluyorlar. Ama birazcık sağlam değil bunlar kağıt oldukları için. Ama almam gerekiyordu çünkü ben bu eve ilk taşındığımda böyle bir lamba almıştım ve hani çok da güzel <laughs> değil şimdi. Ya aslında güzel, kaliteli bayağı ama üstünde hayvanlar falan var ya, artık bana çok uymuyor gibi hissettim. Bu yüzden almaya karar verdim. Onun dışında bu peçetelerden aldık. Biz genelde Ikea'ya gittiğimizde hep bu peçetelerden alıyoruz. Çünkü bence şekilleri çok güzel. Ondan sonra ablamın odasında hiç ayna yok. Bu yüzden benden bunu almamı rica etti. Ablam bizimle gelmedi bu arada. Bunlar önü normal, arkası büyüteçli olan lambalardan. Masa lambası mı? <laughs> Masa aynası. Bu şekilde. Bunlar da bayağı iyi ve kullanışlı oluyorlar. Ardından bugün annemle birlikte salonun şeklini birazcık değiştirdik. Ve yeni şeyler alacağız yine online'dan. Ama Ikea'dan bu şekilde bir saksı aldık. Bunun içine çiçek alacağız. Böyle büyük bir çiçek. Onun için de bunu almaya karar verdik. Çok güzel bir hasır sepet. Şimdi hemen bunu salona götüreceğim. Aynayı ablama vereceğim ve babama da bu lambayı taktıracağım. Zaten birlikte göreceğiz. Ama ilk önce bir üstümü değiştirmek istiyorum. Çünkü yanıyorum ve pijamalarımı artık giymek istiyorum. Lambam bu şekilde oldu. Benim çok hoşuma gitti. İyi ki almışım. Uzaktan da görünümü bu şekilde. Babam bana salçalı makarna yapmıştı. Burada da onu yiyorum bir şeyler izleyerek. Bu arada bu videonun devamında daha ders çalışma yok. Çünkü her günüm böyle verimli geçemiyor. Bu videoda da sadece matematiğe çalışmıştım. Yani bunu da söyleyeyim dedim. Bu kısımda da biraz da annemlerin yanında oturayım diye salona geçiyorum. Böyle ışıkları falan kapamışım. Birazcık videoda şov olsun diye bir tık olabilir. Ama olsun yani. Uzun zamandır böyle mum yakmak istiyordum zaten. Videoya vesile oldu. Bu mumun <laughs> kokusu da aşırı güzel. Ikea'da satılıyor. Evet. Yani almak <laughs> isterseniz Ikea'da.
Dün gece bu çikolata toplarından yapmıştım. Şu an çok iç açıcı <laughs> gözükmese de çok güzel tatları. Böyle gözüktüğüne bakmayın. Hatta dünkü görüntülerini şu an ekrana koyarım. Şunlar donduğu için buraya yapıştı maalesef. <laughs> Çıkmıyorlar. Ama şimdi bir tane bundan yiyeceğim. Hatta belki bir videoda yine birlikte yaparız. Çünkü evdeki herkes çok beğendi. Ben de çok sevdim. Videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Diğer güzel videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bir de şunu da yiyelim.